Evet arkadaşlar, kalıtım videolarından devam ediyoruz. Soy ağaçlarından bahsedeceğiz şimdi. Ee, soy ağacı dediğimiz bunlar aslında şemalar. Yani kalıtsal özelliklerin dölden döle, nesilden nesile nasıl aktarıldığını gösteren diyagram şemalarına biz soy ağaçları diyeceğiz. Buradaki bazı şekillerin anlamlarını bilmeniz gerekiyor. Mesela yuvarlakla ifade ettiklerimiz arkadaşlar dişi bireyler, kareyle ifade ettiklerimiz erkek bireylerdir. İçi boş yuvarlaklar ya da içi boş kareler görüyorsanız bunlar özelliği taşımayan normal bireylerdir. Eğer ki arkadaşlar verilen özelliği taşıyorlarsa soruda size söyleyecek onu. Mesela diyecek ki taralı bireyler şu özelliği taşıyor, taralı bireyler hastalık geni taşıyor gibi. Bunlar da içi taralı olarak, içi dolu olarak verilecektir. Karelerin içi doluysa etkilenen erkek bireyler, e, yuvarlakların içi doluysa etkilenen dişi bireylerdir diyebilirsiniz. Bilinmeyen cinsiyet diye bir şey var. Bunun için soru işareti de koyar zaten soruyu sorarken. Onun cinsiyetiyle ilgili de yorum isteyebilir sizden. E, yuvarlakla dişi arasında bir tane çizgi varsa bunlar arkadaşlar döllenen bireylerdir diyeceksiniz. Bunlar arasında akraba ilişkileri yok. Ebe, ebeveyn bunlar. Bunların dölleri de işte şurada gördüğünüz gibi çocukları olacaktır diyeceğiz. İki çocuğu var, üç çocuğu var gibi gibi sıralayabiliriz. Eğer ki aralarında bu ebeveynlerin çift çizgi görüyorsanız o zaman arkadaşlar bunlar nedir? Akrabadır. Yani burada bir akraba evliliğinden bahsediyoruz anlamına gelecek. Eğer ki bir özelliği taşıyorsa, o genin taşıyıcılığını gösteriyorsa bu erkek bireyin karenin bir tarafı taralıdır, bir tarafı ise taralı değildir arkadaşlar. Taşıyıcı erkek diyeceğiz biz buna. Aynı şekilde <clears throat> dişi bireyin yuvarlağın yarısı taralı, diğeri taralı değilse bu da yine arkadaşlar taşıyıcı dişidir diyeceğiz. Burada ebeveynler evlendikten sonra oluşan bireyler var. Bakın bunlar birinci döllerdir. Doğum sırasına göre çocuklardır. bir, iki, üç, dört şeklinde sıralanmış. Kız çocuğu, erkek çocuğu, erkek çocuğu, kız çocuğu şeklinde sıralanmıştır. Yine arkadaşlar bakın eğer ki erkek ve dişi birey ebeveynler döllendiğinde şöyle bir görüntüyle karşılaşıyorsanız. Bunlar arkadaşlar nedir? İkizdir. Nasıl ikiz bunlar? Çift yumurta ikizi. İkisi de dişi olabilir. İkisi de erkek olabilir. Ya da arkadaşlar biri dişi biri erkek olabilir. Çift yumurta ikizleri kardeş kadar birbirine benziyorlardı. Nasıl oluşuyor çift yumurta ikizi? Normalde her ay bir yumurta oluşturur dişi birey. Sperm geldiğinde döllenir ve yeni embriyo oluşur diyorduk. Burada ise arkadaşlar diyelim ki o ay o e, dişi birey iki tane yumurta oluşturdu. İki tane yumurta farklı spermlerle, iki ayrı yumurta iki ayrı sperme döllendiğinde rahimde iki tane embriyo meydana geliyor. Dediğim gibi farklı zamanlarda doğan kardeşler kadar birbirlerine benziyorlar. Bu çift yumurta ikizleri diyeceğiz. Bir de tek yumurta ikizlerimiz var. Onların gösterimi de şu araya çizgi atıyoruz arkadaşlar. O zaman tek yumurta ikizi oluyor. Tabii şöyle bir şey olmaz tek yumurta ikizinde. Çünkü tek yumurta ikizi birbirinin aynısı, kopyası bireyler gibi düşünün arkadaşlar. Klonu bireyler gibi düşünün. Cinsiyetleri aynı, kan grupları aynı, yüz şekilleri aynı vesaire vesaire. Yani birbirinin birebir kopyasıdır bunlar. Nasıl oluşuyor bunlar? Ee, bir yumurtayla bir sperm döllendikten sonra bir birey oluşuyor. Yani bir zigot oluşuyor. Bu zigot bölünmelerle ne yapıyor? Büyüme gelişme gösteriyor. Bölünmeler olurken diyelim ki bir hücre topluluğu o gruptan ayrılıyor ve rahmin başka bir bölgesinde ne yapıyor? Embriyonik gelişimine devam ediyor. Aynı hücre kümesinden ayrılan e, bu hücre birliktelikleri e, farklı bir noktada farklı bir embriyo oluşturmuş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla ne oluyor? İki tane klon canlı oluşturmuş oluyorsunuz siz. Dediğim gibi bunların her şeyi aynı olacaktır diyeceğiz arkadaşlar. Özdeş ikizler olacaklar diyeceğiz. Evet, soy ağaçları ile ilgili sorularımıza bakalım şimdi. Soru tarzlarımıza bakalım. Burada birkaç tane örnek göstereceğim ama sonra bunlarla ilgili soru çözümü videoları hazırlayacağız arkadaşlar. Soy ağaçları kesin e, karşınıza gelecektir. Hem soru bankalarında hem de Ö S Y M'nin sevdiği bir soru kalıbıdır soy ağaçları. E, kalıtımda mutlaka görüyoruz bunları. Ya T Y T'de ya A Y T'de ikisinden birinde sorabilirler. Hatta kalıtımı bazı yıllar Ö S Y M hem T Y T'de hem A Y T'de soruyor. E, birinde soy ağacı soruyor, birinde daha e, farklı Mendel genetiği üzerinden sorular sorabiliyor arkadaşlar. Evet, bu dipnotumuzu da vermiş olduk. Şimdi bakalım. Bu soru kalıbına baktığımızda yukarıda numaralarla belirtilen aile üyelerinin hangilerinde ortak gen sayısı en azdır diyor. Ortak gen sayısının az olması demek bunlar arkadaşlar nedir? Ya uzak akrabadır, ne bileyim ya hiçbir şekilde e, akraba bağı yoktur, kan bağı yoktur bunların. Bundan bahsediyor. En yakın deseydi, ortak gen sayısı en fazla deseydi o zaman kardeşlere bakacaktık. Burada ise ortak gen sayısı en az olduğu için demek ki bu aileye dışarıdan giriş yapmış bu birey. Onu anlayacaksınız. Ne demek istiyorum ben burada? Yani bu birey atıyorum hani olur ya aile üzerinden konuşalım. Ee, işte yengeniz, ne bileyim ee, onun dışında ne olabilir? Enişteniz. Bunları bizim kan bağımız yok ya bunlarla direkt olarak. Bunlar familyamıza, popülasyonumuza dışarıdan giriyorlar. İşte bunları arayacaksınız. Tek tek bakabilirsiniz. bir ile iki evlenmiş, üç dört olmuş. Bunlar kardeş. Sonra bu kardeş gitmiş beş ile evlenmiş, altı yedi olmuş gibi bakabilirsiniz. Ama bence bu soruları çözerken direkt olarak popülasyon dışarıdan girenlere bakın. Şimdi bir, iki, üç, dört çocukları olmuş ya bir ile ikinin. Şimdi dört, beş ile evleniyor. beş nereden gelmiş arkadaşlar? Dışarıdan gelmiş.
beş mesela üçün neyi? Eniştesi. bir ile ikinin damadı gibi. Onun için dışarıdan gelenleri bir işaretleyelim. Bunların altı yedi yavruları olmuş. yedi gitmiş sekiz ile evlenmiş. Bak dışarıdan gelmiş bu gibi. Bu arada beş numara dişiymiş, özür dilerim. Yenge olmuştur diyelim. Ee, buna enişte olmuş demeyelim. Dişi birey beş numara. sekiz numara ise erkek birey olacak arkadaşlar. Devam ediyorum. Ee, o, bunun çocuğu on numara bakın gitmiş on bir ile evlenmiş. on birde yine dışarıdan giriş yapan, e, popülasyona giriş yapan e, dişi bireydir diyeceğiz. Hadi bakalım o zaman. Genellikle beş ile sekiz, ne bileyim e, sekiz ile on bir gibi şeyleri ararsak eğer arkadaşlar daha kısa e, sorun cevabını bulabiliriz. Bakayım beş ile sekiz var mı? Yok. sekiz ile on bir var mı? Yok. beş ile on bir var mı? Evet var. O zaman cevabım direkt olarak ne yapmış oldu? Çıkmış oldu diyoruz. Diğerlerinde mutlaka kan bağı var. Bak bir ile dokuz mesela bir bakalım. bir numara burada, dokuz numara burada. Bak akrabalık derecesinde. bir ile iki, üç ile dört çocukları olmuş. dört gitmiş beş ile evlenmiş, altı yedi çocukları olmuş. Yani bak birin yedi torunu. Bu torun gitmiş sekiz ile evlenmiş, dokuz olmuş. Yani torunun çocuğu oluyor. Kan bağı var mı? Tabii ki de var. altı ile ona bakayım. altı burada, on burada. Bakın altının kız kardeşi sekiz ile evleniyor. Onun çocuğu. Yani altı on arasında ne vardır? Yeğeni. altının yeğeni ondur diyebilirsiniz gibi. Hepsinde bir kan bağı vardır. Diğerlerine de bakarsanız ben dediğim gibi burada direkt popülasyon dışarıdan gelenlere baktım. beş ile on bir arasında kan bağı yoktur dedim. Şu da olabilirdi mesela arkadaşlar. Ee, beş dışarıdan girmiş ya. Mesela beş ile bir arasında da kan bağı yok. iki ile beş arasında da kan bağı yok. Ona da dikkat edebilirsiniz. Dışarıdan gelenler arasında kan bağı olmayacaktır aile üyelerinin. Evet, geldim bir diğer soru kalıbıma. Zaten bu soru kalıbına baktığımızda bir sürü soru kalıbını çıkartmış olacaksınız. E, bu bir ara ÖSYM'nin çok çok e, kullandığı soru kalıbıydı arkadaşlar. Buradaki yaptığımız işlemlerle aslında kalıtım konusunu neredeyse özetliyorsunuz. Onun için çok kullanmıştı ama biraz zaman alıyor. Ee, ÖSYM bu kalıbı çok kullanmıştı ama biraz zaman alıyor bunun çözümü. Yine de bu sorusu çözümünü, bu soru kalıbının soru çözümünü yapabiliyorsanız kalıtımdan çok da soru kaçıracağınızı düşünmüyorum. Hadi bakalım şimdi. Yandaki soy ağacında verilen taralı bireyler hangileri olabilir diyor. Yani hangi özellikleri taşıyabilir diyor. Hangisi kalıtılabilir diyor. Otozomal baskın. Şimdi bu sorulara yaklaşırken önce otozomal mi gonozomal mi olduğunu bulun. İki tane şıkkım otozomlarla ilgili. Otozomlarla ilgili ise mesela A'ları B'leri kullanabilirsiniz.
X'e bağlı, Y'ye bağlı diyor. Bazen de gonozomal diyebilir. Bunlar arkadaşlar o zaman X üssü göstereceğim bunları. Atıyorum ki büyük R, X üssü, atıyorum ki küçük R. Çekinik mi baskın mı soru veriyor ya bana. Ona göre kalıtacaksınız. Y zaten tek başına ifade edilecek. Burada da sadece erkek bireylere bakacaksınız. Hadi bakalım şimdi otozomal baskın olabilir mi? Büyük A ile taşınabiliyor mu bu özellik? Ne yapıyoruz? Bir soy ağacı çözerken önce verilen bilgiyi yazıyorsunuz. Yazıyorum. Taralı bireylere büyük A genlerini yazdım. Otozomlarda taşınıyorsa erkek dişi fark etmez bu arada. Ne demiş bana? Baskın taşınır. Okey, yazdım, büyük A ile ifade ettim. Sonra devam ediyorum arkadaşlar. Diyorum ki o zaman taralı olmayan bireyler nedir? Çekiniktir. Yazıyorum onları da. Dolduruyorum soy ağacımı. Daha sonra arkadaşlar aşağıdan yukarıya doğru gidiyorum. Her zaman soy ağaçlarında aşağıdan yukarıya gidin. Şimdi şu birey küçük A geninin bir tanesini annesinden almış, diğerini kimden almak zorunda? Babasından. Bak, babasının genotipini buldum. Aynı şekilde bu vatandaş büyük A genini babasından almış, küçük A genini kimden alacak? Annesinden. Bunu da buldum. Devam. Küçük A geninin bir tanesini babasından alacak, bir tanesini annesinden. Buraya bakıyorum, büyük A genini babasından almış, anneden alma ihtimali yok. Küçük A genini o zaman annesinden alacak. Devam ediyorum, bakıyorum başka yok zaten. Ha bir de şu var, özür dilerim. Küçük A genini annesinden almış, büyük A genini küçük A genini babasından almış, pardon, e, büyük A genini annesinden almış. Bu dişi bireye bakıyorum. Küçük A genini babasından almış, küçük A genini annesinden alacaktır diyeceğiz. Bakın tuttu mu soy ağacım, böyle bir şey olabilir mi? Olabilir. O zaman bir numara olabiliyormuş arkadaşlar. Ne yapıyorum şimdi? Temizliyorum. Biri ne yaptım? Kanıtladım. Kanıtlama sorusu gibi düşünebilirsiniz bunu. Geldim şimdi ikinciye. Otozomal çekinik olabilir diyor. O zaman ne diyelim buna? Küçük a diyelim mi? Çekinik demiş, otozomal demiş. Diyelim. Taralı bireyleri küçük a küçük a yerleştiriyorum arkadaşlar. Birinci adımı yaptım. İkinci adım. O zaman taralı olmayanlarda kesin birer tane büyük A geni var. Yazıyorum. Tamam. Şimdi verilenlere bakabilirim. Küçük A geninin bir tanesini babasından almış, diğerini annesinden alacak. Büyük A genini kimden almış? Annesinden. Küçük A geni gelecek o zaman babasından. Devam. Yukarıya çıkıyorum. Küçük A genini kimden almış? Babasından. Büyük A genini annesinden. Okey. Buraya bakıyorum şimdi. Küçük A genini babasından almış. Buradan da o zaman ne alacak? Bir tane küçük A geni alacak. Geçtim bu tarafa. Küçük A genini annesinden almış. Bir tanesini de babasından alacak. Yazdım. Devam. Büyük A genini bakın babasından almış, annesinden de küçük A geni alacak. Oldu mu arkadaşlar? Bu da oldu. O zaman iki numarada tuttu. Doğru olabilir bu soy ağacı için. Pardon. Devam. Siliyorum şimdi bunları.
Geçiyorum yepyeniden. Kime? üç numaraya. üç numaraya diyor ki X'e bağlı diyor. X'e bağlı çekinik diyor. O zaman kimi kullanacağım? X üzeri küçük R'ye. Taralı bireylere yazıyorum. Bak bu dişi X X. Küçük R küçük R. Taralı dişi, şey taralı erkek X üzeri küçük R Y. Taralı erkek X üzeri küçük R Y. Verilen bilgiyi dişi ve erkeğe göre yerleştirdim. Şimdi devam. Bu sefer taralı olmayanlara bakalım. Kesin birer tane X üzeri büyük R'leri var. Yazıyorum. Yazdım. Diyorum ki erkeklerinde bir de Y vardır kesin. Erkeklere de Y'yi yerleştirdim. Şimdi kim kaldı? Şu dişleri bakacağız. Bunları bul- bulmaya çalışacağız. Hadi bakıyoruz şimdi. Bu bir tane küçük R'sini babasından almış, diğerini annesinden almak zorunda. Bu büyük R'sini annesinden almış, Y'sini babasından almış. Buraya kadar tuttu. Devam şimdi. X üzeri küçük R'sini, pardon, X üzeri büyük R'sini kimden alacak? Annesinden. O zaman X üzeri küçük R'sini babasından alacak. Tuttu. Devam. Y'sini babasından almış. Annesinden ne alacak? X üzeri küçük R'sini aldı. Oldu mu? Burası da oldu. Geçtim şimdi sol tarafa. Y'yi babasından alacak. X üzeri küçük R'yi annesinden alacak. Tuttu. X üzeri büyük R'yi bu dişi babasından alacak. Annesinden de ne gelecek? X üzeri küçük R gelecek. Tuttu mu burası da? Olabilir mi böyle bir genotip? Olabilir. üç numara da olabiliyormuş. Geldim şimdi dört numaraya. Hadi önce bir temizleyelim. Sildim. Diyor ki bu diyor hastalık X'e bağlı baskın olarak taşınabilir. Hadi bir de şimdi onu deneyelim. X üzeri baskın neyle göstereceğim? X üzeri büyük R ile. X üzeri büyük R'ymiş bu dişi. X üzeri büyük R'ymiş bu erkek. X üzeri büyük R'ymiş bu erkek. X üzeri büyük R'ymiş bu erkek. X üzeri büyük R'ymiş bu dişi. Şimdi dişler taşıyıcı mı? Ee, yoksa büyük R büyük R mi? Homozigot mu bilmiyorum. Onun için boşluk bıraktım. Şimdi taralı olmayanlar o zaman <clears throat> X üzeri küçük R geni taşıyorlar. Bu bir erkek, yazdım genotipini. Bu bir dişi, yazdım genotipini. Bu bir dişi, yazdım. Bu bir erkek, yazdım. Bu da bir dişi, yazdım arkadaşlar. Şimdi bakalım. X üzeri büyük R genini kimden alacak? Babadan. Anneden ne gelecek? X üzeri küçük R. Olabilir mi? Olabilir. Devam. Anne X üzeri küçük R geninin bir tanesini annesinden almış, diğerini babasından alması gerekiyor. Ama babasında büyük R geni var. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Bu bir mutasyondur. Bak benim dördüncü şeyim, e, öncülüm ne yapmadı arkadaşlar? Tutmadı. O zaman dört numara nedir? Yanlıştır diyorum. Şuraya da bakalım. Tutmadı buldum ama hadi bakalım.
X üzeri küçük R genini babasından almış, X üzeri küçük R genini annesinden alabilir. Bak burası da olabiliyor ama burada ne yaptık arkadaşlar? Yanlışı bulduk. O yüzden cevabımız dört numara olmayacaktır. dört numarayı eledim. Geçiyorum şimdi diğerine. Geldim beşe. beş en basiti aslında. Y kromozomuyla taşınıyor olabilir diyor. Yani Y kromozomuyla taşınıyorsa ne demiştik? Sadece erkeklerde görülebilir demiştik arkadaşlar. Sadece erkeklerde görülebiliyorsa sadece erkeklerin taralı olması gerekiyor. Baksana burada dişiler de taralı. Evet, burada dişiler de taralı. O zaman bunda bir hata var. Demek ki bu Y kromozomuyla taşınmıyordur diyeceğiz. beş numaralı öncül de yanlıştır diyoruz. Doğru olabilenler bir, iki, üç numaralı öncüllerdir diyeceğim. Evet, dediğim gibi bakın bütün bilgimizi burada neredeyse sınıyoruz. Otozomal baskınlığı nasıl e, taşıyabiliyorum soy ağacında? Otozomal çekiniği nasıl taşıyabiliyorum? E, bunlara bakıyorum. Aynı şekilde X'e bağlı kalıtımı görüyorum. X'i, X'te e, çekinik taşınan, X'te baskın taşınan karakterlerin nasıl taşındığını gördük yine burada. Dolayısıyla arkadaşlar e, bu da karşınıza çıkabilir. Y kromozomu nasıl taşındığını yine gördük e, bu soruda. Kalıtımın kabaca özetini bize vermiş oldu. Burada bir eş baskınlık vermemiş. E, ama onun dışındaki genel soru kalıplarını bu soru bize verdi. Tekrar söylüyorum, Ö S Y M bir ara çok soruyordu bundan arkadaşlar. Sevdiği bir kalıptı. E, pratik yapmak için de bence kullanılabilecek bir soru kalıbıdır bu. E, bu soru kalıplarına dikkat edelim. Şimdi geldim. Yandaki soy ağacında bireylerin kan grupları verilmiş. Kan gruplarını da bakın soy ağaçlarında gösterebiliyorsunuz. Sadece otozomal baskın çekinik ya da işte gonozomal baskın çekinik ya da işte X'e bağlı, Y'ye bağlı kalıtım gibi sorular gelmek zorunda değil. Eş baskınlık da gelebiliyormuş. Ee, kan grupları da olduğu gibi arkadaşlar. Diyor ki verilen, verilenlerden hangileri heterozigot genotipe sahip olabilir? Kan grubu sorularında şunu yapacaksınız. Açın yazın alelleri. Şimdi aşağıdan yukarıya gidelim dedik ya. Yazalım şimdi. B kan grubundaymış. B B mi B sıfır mı bilmiyorum. B kan grubundaymış. B B mi B sıfır mı bilmiyorum. Bu da A B'ymiş. Ha, şimdi yorumlayabilirim. Bu dokuz numaradan B aldıysa sekizden de B alabilir. E, dokuz numaradan A gelebilir mi? Asla gelemez. O zaman B'sinin mutlaka bir tanesini kimden alacak arkadaşlar? dokuz numaradan alacaktır diyeceğiz. Şimdi yanındakini şu an hala bulamadım. Devam ediyorum. Şununkini bulmaya çalışayım. sekize. sekizin anne babasına bakıyorum. beş numara A'ymış. altı numara B'ymiş. yedi numara da sıfırmış. Bu yedi numara bir tane sıfırını annesinden alacak, bir tanesini babasından alacak arkadaşlar. Bu arada ikisini de baba çizmişim ben bunun. Şunun bir tanesini yuvarlak yapalım. altı numara anne olsun. Heh.
Ee, şimdi arkadaşlar burada sekiz numara peki ne yapacak? sekiz numara B'yi kimden alabilir? Bakıyorum altıdan alabilir. beşten B diye bir şey gelemez. O zaman arkadaşlar beşten ne alacak bu? A sıfır ya beş. Ne alabilir? A alamaz. A alsaydı sekiz numara A B olurdu. A alamaz. Ne alabilir? sıfır alabilir. O zaman sekiz numaranın genotipi ne çıktı arkadaşlar? B sıfır çıktı. Şimdi şuna geri dönüyorum. on numaraya geri dönüyorum. on numara dokuzdan A alamayacağına göre A alsaydı A olurdu. Ya da A alsaydı A B olabilirdi. O yüzden dokuzdan kesinlikle B alacaktır dedik. Babasından ne alacak sekiz numaradan? Ya sıfır alabilir ya da B alabilir. İkisini de alabilir. Yani benim on numaram arkadaşlar B sıfır da olabilirmiş, B B de olabilirmiş. İki olasılık da var on numara için. yedi numarayı buldum sıfır sıfır. dokuz numarayı zaten A B heterozigot. sekiz numarayı buldum B sıfır. altı numarayı buldum B sıfır. beş numarayı buldum A sıfır. Devam ediyorum. dört numara nedir? sıfır sıfırdır. üç numara nedir? Bakıyorum şimdi. beş numara A sıfır ise sıfırını dörtten almış, A'sını üçten almış arkadaşlar. Dolayısıyla bakıyorum şimdi. O zaman sıfırını kimden aldı? dörtten, A'sını kesin üçten almıştır. üç numarayı bulamadım. üç numara A A da olabilir, A sıfır da olabilir. Şu an yorum yapamıyorum. Devam ediyorum. bir ve ikiye bakıyorum. bir A, iki B arkadaşlar. Buraya baktığımda üç numara A olmuş ya. ikiden arkadaşlar B alamaz üç numara. O zaman ya A B olurdu ya B olurdu. O zaman ikiden ne alacak kesin? sıfır alacak. O zaman üç numaranın genotipi ne oldu? A sıfır oldu. Buldum. Devam ediyorum. üç numara birden ne alacakmış? A alacakmış. bir numara ise arkadaşlar bir numara için başka yorum yapma şansım kalmadı. A sıfır da olabilir, A A da olabilir. Kesin bir şey söyleyemiyorum. Yazarsam o zaman bir numara için A sıfır da olabilir, A A da olabilir diyorum. Soru bana ne demiş? Verilenlerden hangileri heterozigot genotipine sahip olabilir diyor. Bak olasılık sorusu. O zaman bir numara da olabilir. Çünkü bir numara A sıfır da olabilirdi, A A da olabilirdi. Olabilir dediği için biri alacağım. iki B sıfır direkt heterozigot. üç A sıfır direkt heterozigot. dört homozigot arkadaşlar sıfır sıfır. beş A sıfır direkt olarak heterozigot. altı B sıfır direkt olarak heterozigot. yedi sıfır sıfır homozigot. sekiz B sıfır direkt heterozigot. dokuz A B zaten heterozigot vermiş. on numaraya baktığımda B sıfır da olabilir, B B de olabilir demiştim. Olabilir dediği için onu da alıyorum. Kesinlik sorusu olsaydı arkadaşlar bir ve onu alamazdınız. Çünkü bir ve on nedir arkadaşlar? Olabilir. Homozigot da olabilir, heterozigot da olabilir. Kesinlik olmadığı için, olabilir sorusu olduğu için bir ve on numarayı da almış olduk bu sorumuzda.
Evet arkadaşlar, soy ağaçları ile ilgili üç dört tane kalıp soru tarzımız böyle bu şekilde göstermiş olduk. E, dediğim gibi soy ağaçları ile ilgili zaten bol bol soru çözeceğimiz bir video hazırlayacağım. E, hem piyasadaki hem de Ö S Y M'nin soru tarzlarını görebileceğiniz bir video olacak bu. E, mutlaka izleyin. Soy, soy ağacı soruları arkadaşlar kolaydır aslında. Yani zor gibi gözüküyor. Öğrenciler çok korkuyor soy ağaçlarından ama aslında mantık e, soy ağacı mantık sorularıdır. Birkaç kural var. Verilenleri yerleştireceksiniz. Aşağıdan yukarıya gideceksiniz. Bu şekilde soy ağaçlarını kesinlikle çözebilirsiniz arkadaşlar. Onun için lütfen ön yargılı e, davranmayın soy ağaçları konusuyla ilgili. Zaten dediğim gibi kalıpından kesin soru çıkıyor. Yani kesin soru çıkan e, bir konuyu çok iyi öğrenmemiz gerekiyor. Evet. <clears throat> Bu konuda bir de e, M E B bize akraba evliliklerinin sakıncalarıyla ilgili e, M E B'in kitaplarında da bir e, bölüm ayırmış. Bunu da üzerinden geçelim. Bu şekilde bu e, kısmı da tamamlayalım. Akraba evlilikleri nedir arkadaşlar? Aynı ailede olan bireylerin arasında yapılan evlilikleri biz akraba evliliği diyorduk. E, akraba evliliğinin e, riski ne? Niye akraba evliliğini e, toplumda doğru bulmuyoruz? Şundan kaynaklı arkadaşlar. Şimdi atalar birbirine yakın akraba oldukları zaman ortak gen havuzları da çok fazla oluyor. Dolayısıyla ortak genler yavru döllere sürekli aktarılıyor. E bu o atalarda eğer ki bir hastalık varsa, bu aile içerisinde bir hastalık varsa, aile bireyleri birbirleriyle evlendiği zaman yavru döllere o hastalığın e, aktarılma oranları artıyor. Aktarılma oranı arttığı için de o yavrularda, yavru döllerde o hastalığın görülme riski de artmış oluyor. Bu yüzden arkadaşlar popülasyondaki gen havuzundaki e, olumsuz genlerin birikmesini engellemek için aslında akraba evliliği sakıncalıdır diyoruz. Demiş ki atalardaki kalıtsal hastalıkların dölden döle aktarılma oranı yüksektir akraba evliliğinde, söyledik zaten. Olumsuz genlerin gen havuzunda birikmesiyle popülasyonda hastalıkların görülme oranının artmasına sebep olur. Ee, size anlatırken kurduğum cümlenin aynısını yazmışım zaten arkadaşlar. Ee, bir de Akdeniz anemisi e, akraba evliliği hastalıklarında en sık görülen hastalıktır. Onu da söylemiş olalım e, Akdeniz anemisi için. Evet arkadaşlar, akraba evliliğinin sakıncaları vesaire ile ilgili e, kısımda bu kadar. Bakın burada hastalığı taşıyan baba ve hastalığı taşıyan anneyi vermiş bize. Bunlar taşıyıcı bireyler. E, bu hastalığı taşıyan bireyler birbiriyle evlendikleri zaman gördüğünüz gibi yüzde yirmi beş oranında, mesela burada hangi hastalığımız var? Talasemi minör hastalığımız var. E, talasemi minörün görülme olasılığı e, yüzde yirmi beşmiş.
Bu kız çocuğunda. E, kız herhalde bu, tam göremiyorum ama e, bunda da işte, işte arkadaşlar hasta erkek e, majör bireyler oluşmuş. Bunda yine taşıyıcı e, talasemi görülmüş. Bir de sağlam görülmüş. Yani dörtte bir oranında sağlam birey çıkıyor. Onun dışındakilerde hem taşıyıcılık hem de hastalık riski var. Bu aynı taşıyıcı değil de sağlıklı birey olsaydı o zaman bu risk ne olacaktı? Hastalık riski azalacaktı. Sağlıklı birey doğum oranı artacaktı. Aslında biz popülasyonlarımızı hastalıklardan korumak için e, akraba evliliğini doğru bulmuyoruz diyelim. Evet, akraba evliliğiyle ilgili söyleyebileceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. E, soy ağaçlarıyla dediğim gibi e, soru çözüm videoları gelecek. Lütfen takipte kalın. Sendeyiz hocamı takip etmeye devam edin arkadaşlar. Görüşmek üzere.